Genç işçinin en fazla çalışacağı süre günde sekiz saat, haftada kırk saattir. Genç bir işçi en fazla günde sekiz saat, haftada kırk saat çalışabilir. Eğer çocuk işçi ise en fazla günde yedi saat, haftada otuz beş saat çalışabilir. Çocuk işçi günde yedi saat, haftada otuz beş saat çalışabilir. Genç ise sekiz saat, haftada kırk saat çalışabilir. on dört yaşını doldurmuş çocukların farklı bir şekilde söylemek gerekirse çocukların en fazla çalışabileceği süre haftada otuz beş saat. Ya zaten bu çocuk işçi on dört yaşını doldurmuştu. on beşinden gün almıştı. on beş yaşını henüz tamamlamamıştı. Bu haftada otuz beş saat çalışabilir. on beş yaşını doldurmuş çocukların en fazla çalışabileceği süre gibi bir soru gelir ise haftada kırk saat, yani genç işçi bunlar. on beş yaşını doldurmuş, tamamlamış, on sekizini tamamlamamış olacaktı. Bunlar genç işçiler. kırk saat çalışabilirler. Haftalık çalışma süresi en fazla normal işçilerde kırk beş saattir. Onlarda otuz beş kırk iken, çocukta otuz beş, gençte kırk iken normal e, işçi haftada kırk beş saat çalışma süresi vardır. Periyodik olarak kontrol zamanları on üç on sekiz yaş arasının, yani on üçe niye indi burada anlamış değilim. Çocuk ve genç işçilerin altıda, altı ayda bir diyelim. on üç yaşa da düşmesin artık. Periyodik kontrol zamanları on sekiz yaş altının diyelim altı ayda bir. Maden ocaklarında ve kablo işlerinde, kanalizasyon ve tünel işlerinde on sekiz yaşından küçükler ve kadın işçiler çalışamazlar. Kadın işçiler ve on sekiz yaşından küçük genç ve çocuk işçiler korunuyor. Bunlar ağır iş olan maden ocaklarında, kablo işlerinde, kanalizasyon ve tünel işlerinde çalıştırılamazlar. Gece vardiya işlerinde on sekiz yaşından küçükler çalıştırılamazlar. Bu çocukların gelişimleri için uykuya ihtiyacı var. Gece vardiya işlerinde on sekiz yaşından küçükler çalıştırılamazlar. Kadınlar doğumdan önce sekiz hafta, yani bir buçuk ay, doğumdan sonra sekiz hafta çalıştırılamazlar. Pardon, iki ay. Doğumdan önce sekiz hafta yani iki ay, doğumdan sonra sekiz hafta yani iki hafta Toplamda on altı hafta, iki ay, e, toplamda on altı hafta kadın işçiler çalışsanız, yani kadına dört aylık bir hediye veriliyor diye düşünelim. iki ay doğum öncesine, iki ay doğum sonrası. Kadın işçilere bir yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için günde toplam bir buçuk saat süt izni verilir. Kadın işçilere günde bir buçuk saat süt izni verilecek. İşçilerin daimi olarak çalıştığı yerlerin yüksekliği en az üç metre olmalıdır. Sürekli çalışacak, bu iş yerinin yüksekliği en az üç metre olmalıdır. İş yerinde işçi başına düşecek hava miktarı, gereken miktar on metreküp olmalıdır işçi başına. Neydi? otuz metreküp günlük e, temiz havaya ihtiyaç vardı. İş yerinde hava hacmi hesaplanırken on metreküp işçi başına düşmesi gereken minimum miktardır. Yaşları ve medeni halleri ne olursa olsun yüz yüz elli kadın işçi çalıştıran iş yerlerinde bir yaşından küçük çocukların emzirilmesi için işveren tarafından çalışma yerlerinden ayrı ve iş yerine en çok iki yüz elli metre uzaklıkta bir emzirme odasının kurulması zorunludur. Yaşı, medeni hali evli olur, olmayabilir, fark etmez, yaşı fark etmez, ne olursa olsun yüz yüz elli kadın işçi çalıştıran, benim işte elli kadın işçim evli, diğerleri bekar gibi bir şey yok. yüz ila yüz elli işçi çalıştıran iş yerlerinde bir yaşından küçük çocuklar için emzirme odası olacak. Eğer ayrı bir binada ise iki yüz elli metreden uzakta olmayacak. Yaşları ve medeni halleri ne olursa olsun yüz elliden çocuk çok kadın işçi çalıştıran iş yerlerinde sıfır altı yaşındaki çocukların bakı-, bırakılması, bakılması ve emzirilmesi için işveren tarafından çalışma yerlerinden ayrı ve iş yerlerine yakın bir yurdun kurulması zorunludur. Çocuklar burada, e, şeye alınıyor, korumaya alınıyor. yüz ila yüz elli kadın işçi varsa emzirme odası kuruluyor ama yüz elliden fazla kadın çalışıyor ise burada sıfır altı yaşındaki çocuklara bakılması için yurt kuruluyor.
İ S G uzmanı yılda beş iş günü kadar e, mesleki eğitim ve toplantılara katılabilir. Bu süre çalışma zamanından sayılır. Kişisel gelişimler için İ S G uzmanlarının beş iş günü kadar meslekleri hakkında eğitim ve toplantılara katılabilirler. Bunlar e, hizmetten sayılır. Ondan az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde İ S G uzmanı çalışan başında yılda en az altmış dakika. Eğer ondan az çalışıyor ise e, az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde İ S G uzmanı çalışan başına yılda en az altmış dakika eğitim, altmış dakika hizmet verir. Az tehlikeli sınıflarda İ S G uzmanının çalışan başında iş yerinde e, ayda en az on dakika kişi başına çalışması lazım. Tehlikeli sınıflarda İ S G uzmanı çalışan başına on beş dakika, çok tehlikeli sınıflarda İ S G uzmanının çalışan başında iş yerinde ayda en az yirmi dakika bulunması gerekir. Hesaplamalar böyle yapılır. Çalışan başına çok tehlikeli sınıfta yirmi dakika hizmet verecek, yirmi dakika mesai verecek iş güvenliği uzmanı. Tehlikeli sınıfta iş güvenliği uzmanı çalışan başına on beş dakika mesai verecek. Az tehlikeli sınıfta çalışan başına on dakika mesai verecek. Ama ondan az çalışan var ise yılda en az altmış dakika İ S G uzmanı çalışan başına hizmet verecek. Devam ediyoruz. Risk değerlendirmesine geçtik. Şimdi çok tehlikeli yerlerde risk değerlendirilmesi iki yılda bir. Tehlikeli yerlerde risk değerlendirmesi, burada yanlış yazılmış, ben düzeltiyorum. dört yılda bir. Az tehlikeli yerlerde risk değerlendirmesi altı yılda bir yapılmak durumundadır. Risk değerlendirilmesi yapılıyor. İşimiz az tehlikeli, altı yılda bir bunu yenileyebiliyoruz. Eğer e, tehlikeli yer ise dört yılda bir yenileyebiliyoruz. Çok tehlikeli yerlerde ise iki yılda bir yeniliyoruz. yirmi dokuz on iki iki bin on iki İş Sağlığı ve Güvenliği Risk Değerlendirmesi Yönetmeliğine göre.
İ S G B birin, e, İ S G biriminin muayene odası on iki metrekare. Hatırlayalım. Muayene odaları eğer iş yerindeyse on iki metrekare. İ S G uzmanının odası sekiz metrekare. Hatırlayalım. İş güvenliği uzmanının belge aldıktan sonra yenileme eğitimine beş yıl sonra katılması gerekir. Belgeyi aldı, yenileme eğitimine beş yıl sonra katılı, katılması gerekir. Yeniden bilgilerini tazelemesi için. İ S G kurulları ayda en az bir kere toplanır. Ancak kurul bu yeni de iş yerinin tehlike sınıfını dikkate alarak tehlikeli işlerde bu sürenin iki ay, az tehlikeli işlerde ise üç ay olarak belirlenmesine karar verebilir. Bu yeni bir hüküm. Çok tehlikelilerde ayda en az bir kez toplanmak zorunda ama tehlikelilerde iki ayda bir toplanabilir. Ee, az tehlikelilerde ise üç ayda bir toplanabilir. Kurul, üye tam sayısının salt çoğunluğu ile işveren veya işveren vekili başkanlığında toplanır. Salt çoğunluk olacak, işveren veya işveren vekilliği başkanlık edecek. Ve katılanların salt çoğunluğu ile karar alınır. Bir karar alınacaksa yine salt çoğunluk karar verir. Çekimser oy kullanılamaz. Çekimser oy ya evet ya hayır. Salt çoğunluk kararına karar verilecek. Salt çoğunluk kadar kişi kurula katılacak. İşveren veya işveri başkanlığında katılacak. Tehlikeli, çok tehlikeli işlerde en az ayda bir kez toplanacak. Tehlikeli işlerde iki ayda bir toplanabilir. Az tehlikeli işlerde üç ayda bir toplanabilir. Kurul üyeleri bu yönetmelikte kendilerine verilen görevleri yapmalarından dolayı hakları kısıtlanamaz. Kötü ve e, davranış ve kötü muameleye maruz kalamazlar.
elli ve daha fazla çalışanın bulunduğu ve altı aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde işveren iş sağlığı ve güvenliği ilgili çalışmalarda bulunmak üzere kurul oluşturur. İ S G kurulu, İ S G birimi. elli veya daha fazla çalışanı varsa ve altı aydan fazla süren sürekli bir işi var ise iş güvenliği ilgili çalışmalarda bulunmak üzere kurul oluşturulur. İ S G kurulu. elli ve daha fazla çalışanın bulunduğu altı aydan fazla süren sürekli işlerde. Kurulda bulunacaklar. beş artı iki diyoruz biz buna. beşi sayalım. İşveren veya işveri vekili, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi. Zaten bunlar artık e, ayrılmaz olduğunu anladık. İşveren, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi. İnsan kaynakları dördüncü kişi. İnsan kaynakları, personel, sosyal ve idari ve mali işletmeleri e, yürütmekle görevli bir kişi. Bu kişi aynı zamanda sekreterliği yapabiliyordu. Yine on sekiz Mayıs sınav sorusu. Dördüncü kişi insan kaynakları, personel, işler ve idari mali işleri yürütmekle bir kişi. Şimdi bulunması halinde sivil savunma uzmanı, bulunması halinde formen ustabaşı veya usta, bunlar artı ikiye giriyor. Ve bir de çalışan temsilcisi. Beş demiştik ya, beşin bir tanesi çalışan temsilcisi. İş yerinde birden çok çalışan temsilcisi olması halinde baş temsilci. Tekrar okuyoruz. İşveren veya işveren vekili, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, çalışan temsilcisi, insan kaynakları, personel, sosyal işler vesaire yürütmekle görevli bir kişi. Bunlar beş. Artı ikiyi de bulunması halinde diyoruz. Sivil savunma uzmanı, bulunması halinde formen, ustabaşı veya usta. beş artı iki kişi. Şöyle demiş. F bendindekiler seçimle gelirler. Formen, ustabaşı veya usta. Kurulun başkanı, işveren veya işveren vekili, kurulun sekreteri, İ S G uzmanı. Eğer tam zamanlı çalışmıyor ise o zaman insan kaynakları, personel, sosyal işler, idari mali işler yürütmekte görevli kişi, e, İ S G uzmanı tam zamanlı çalışmıyor ise yerine sekreteryayı yürütür. Toplam yedi kişi.
İşveren, iş yerinin değişik bölümlerinde riskleri göz önünde bulundurarak seçim ve atama yoluyla çalışan temsilcisini görevlendirir. Bunu çok iyi çalışmıştık. Baş temsilci seçimle belirlenir. Çalışan sayılarında çalışan temsilcisi iki ila elli kişi arasında bir kişi. Hatırlayalım, iki ila elli kişi varsa bir kişiydi. elli birden yüze kadar iki kişi. yüz birden beş yüze atlıyordu. iki yüz, üç yüz, dört yüz yoktu. yüz birden beş yüze kadar üç kişi. beş yüz birden bin kişiye kadar dört kişi. beş yüz birden yüz kişiye kadar dört kişi. beş yüz birden bin kişiye kadar. bin birden iki bin kişiye kadar beş kişi. iki bin bir ve üzeri çalışanlar için altı kişi çalışan temsilcisi olur ve bunların bir baş temsilcisi olur birden fazla ise. Müzik çok güzel, burayı kapatamadım. İş güvenliği uzmanları, iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin yürütülmesindeki ihmallerinden dolayı hizmet sundukları işverene karşı sorumludur. Çalışanın ölümü veya maluliyetle sonuçlanacak şekilde vücut bütünlüğünün bozulmasına neden olan iş kazası veya meslek hastalığının meydana gelmesinde ihmali tespit edilen iş güvenliği uzmanının yetki belgesinin geçerliliği altı ay süreyle askıya alınır. altı ay süreyle yetki belgesi askıya alınacak. Çünkü çalışan ölüyor veya maluliyetle sonuçlanacak şekilde vücut bütünlüğü bozuluyor. Bu konudaki ihmalin tespitinde kesinleşmiş yargı kararı, malulüğün belirlenmesinde ise beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sigortası Kanunu'nun yirmi beşinci maddesinde kriterler esas alınır. Eğer ki iş güvenliği uzmanının e, ihmali tespit edildiyse yargı tarafından ve kişinin de e, çalışanın da malüllüğü Sosyal Sigortalar Güvenlik e, Sigortalar e, Genel Sağlık Sigortası Kanunu yirmi beşinci maddesine göre kriterleri esas alınarak belirlendiyse iş güvenliği uzmanının yetki belgesi askıya alınıyor. İş güvenliği uzmanı görevlendirildiği iş yerlerinde yapılan çalışmalara ilişkin tespit ve tavsiyeleriyle İş yeri hekimiyle birlikte çalışmaları ve gerekli gördüğü diğer hususları onaylı deftere yazar. Hatırlayalım. İş güvenliği uzmanı imzalayacaktı bu onaylı defteri. İş güvenlik, e, iş yeri hekimi onaylayacaktı ve işveren onaylayacaktı. Toplantı, kurul toplantısı yapılacak İ S G kurulu toplantısı. Toplantı gündemi, yeri, günü ve saati toplantıdan en az kırk sekiz saat önce kurul üyelerine bildirilir. kırk sekiz saat hazırlanacak, gidecek, kurul üyelerine kırk sekiz saat önce bildirilir. Tam gün çalışma zorunluluğuna bakalım. Bir iş güvenlik uzmanı, bir işveren, bir iş güvenlik uzmanını hangi durumlarda tam gün olarak kendi bünyesinde çalıştırmak zorundadır? Az tehlikeli sınıflarda yer alan, binden fazla, bin ve daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde her bin çalışan için tam gün çalışacak bir iş güvenlik uzmanı. Az tehlikelilerde bin, tehlikeli sınıflarda yedi yüz elli ve daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde her yedi yüz elli çalışan için tam gün çalışacak bir İ S G uzmanı. Tehlikelilerde yedi yüz elli. Çok tehlikeli sınıflarda yer alan beş yüz ve daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde her beş yüz çalışan için tam gün çalışacak en az bir İ S G uzmanı. Çok tehlikeli sınıflarda yer alan her beş yüz çalışandan daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde her beş yüz çalışan için en az bir iş güvenlik uzmanı görevlendirilir. İş güvenlik uzmanlarının eğitimlerinde teorik kısmı yüz seksen saat, yüz seksen saat teori görecek. Uygulama kısmı kırk saat, kırk saat uygulama yapacak. Ve toplamda iki yüz yirmi saatten az olamaz. Eğitim yapılıyor. Teorikte, teoride yüz seksen saat, uygulamada kırk saat, toplamda iki yüz yirmi saatten az olamıyor. Yenileme eğitim programlarının süresi iş güvenliği uzmanları ve diğer personel belgesi sahibi için otuz saat. Hani beş yılda bir yenilenecekti ya. Bu yenileme eğitimlerin programlarının süresi otuz saat.
Şimdi O S G B'ye geldik. Demin e, şeyde iş, e, eğer ki kendi bünyesinde e, İ S G B'nin muayene odası ve şeyi söylemiştik, e, iş güvenlik odasının. Ama O S G B'de muayene odası on metrekare, İş güvenliği odası on metrekare, acil müdahale ilk yardım odası on beş metrekare, bekleme odası on iki metrekare. O S G B yetki belgelerinin yenilenme süresi beş yılda bir. Yetki belgesi aldı, bunu da beş yılda bir yenileyecek. Nasıl iş güvenlik uzmanı beş yılda bir yenileme eğitimi alıyor ise O S G B yetki belgelerinin yenilenme süresi beş yılda bir olacak. O S G B'lerce istihdam edilen kişilere ilişkin sözleşmeler İ T, İ S G katip üzerinden Genel Müdürlüğe en geç beş iş günü içinde bildirilecek. İstihdam ediliyor O S G B'de yeni bir kişi ve sözleşme yapılıyor. İ S G katip üzerinden Genel Müdürlüğe beş iş günü içinde bildirilecek. Herhangi bir sebepte faaliyetini eğer bırakırsa O S G B ya da belgeleri Genel Müdürlükçe iptal edilirse O S G B yetki belgelerinin asıllarını Genel Müdürlüğe otuz gün içinde iade edecekler. otuz gün içinde belge asılları iade edilecek. İş yerinde kişi başına düşen hava hesaplanırken maksimum hesaplanacak tavan yüksekliği dört metre olarak hesaplanacak. dört metreden yukarısındaki hava hacmi iş kişi başına düşen hava hesaplanırken hesaplanmayacak. Neydi? on bir kişi başına on metreküp hava gerekliydi. Bunun hesabı yapılırken dört metreden yüksek olan alanlar iş yerinde hesaplanmayacak.